Yaşar Aydın, saray rejimine herkes ikna mı? Erdoğan bir kez daha muhalefeti uyut, seçime yakın ekonomiyi gevşet politikasına sarıldı. İlginç olan Erdoğan'ın on yıldır yürüttüğü taktiğe muhalefetin cevap üretemeyip rejimin karşısında konum alamaması. Ankara'da son on gün içinde yaşanan görüşme trafiği ve açıklamalar ortaya uzun bir liste çıkardı. Yoğun trafik, tartışmalar ve atışmalarla geçen on günün ardından tüm taraflar başladıkları yere döndü. Ancak hiçbir tortunun kalmadığını söylemek doğru olmaz. Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'na yönelik isterseniz çekileyim resti, öyle ya da böyle hafızalarda kalacaktır. Baş döndürücü trafiği şöyle bir hatırlayıp esas konumuza geçelim. Geçtiğimiz on güne beş Haziran tarihinde başlayalım. Sarayda Erdoğan ve Akşener daha sonra başta İYİ Parti olmak üzere birçok başlıkta tartışılan bir görüşme gerçekleştirdi. on bir Haziran sabahı M H P grup toplantısında Bahçeli, Erdoğan Özel, Erdoğan Akşener görüşme trafiğine dair Sayın Cumhurbaşkanımız herkesle görüşebilir. Bizce hiçbir mahsuru yoktur dedi. Beklenen görüşme on bir Haziran tarihinde Özel ve Erdoğan arasında C H P Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Görüşme sonrası iki partinin yetkililerinin yaptığı açıklamada pozitif bir görüntü sergilendi. İki liderin yirmi Temmuz'da Kıbrıs'ta bir araya gelmesi gündemde. on bir Haziran'da bir başka önemli görüşmede Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş arasında yaşandı. on bir Haziran uzun bir gün oldu. Bahçeli sosyal medyada yüzüklü ve dosyalı bir paylaşımda bulundu. Bahçeli'nin taktığı yüzükte Allah bana yeter yazıyordu. Bahçeli on üç Haziran günü şaşırtmaya devam etti. Bahçeli'nin A K P C H P ittifakının Türkiye'nin normalleşme ve yumuşama sürecine katkı sağlayacağını ve M H P'nin de bu süreçte gereken fedakarlığı yapmaya hazır olduğunu ifade etmesi, erken seçim tartışmalarını beraberinde getirdi. on dört Haziran tarihinde Özgür Özel, M H P liderinin koalisyon önerisine yanıt verirken, suç ortağını bize doğru itmesin dedi. Neyse ki imdadımıza on beş Haziran yetişti ve Erdoğan C H P Genel Başkanı'na ayar vererek ülkeyi normaline döndürdü. İspanya ve İtalya temaslarının sonrasında dönüş yolunda uçakta konuşan Erdoğan, birden fazla meseleye temas etmeden geçmedi. Kamuoyu daha çok Özgür Özel ve Bahçeli ile ilgili söylediklerine odaklansa da bir başka konu var ki çok yabana atılmamalı. Erdoğan uçakta gazetecilere önceden verilen soruları yanıtlarken önce ekonomide uygulanan programı uzun uzun övdü ve sonra bütün mesele yine geliyor, faiz olayına dayanıyor. İnşallah faizde atacağımız adımlarla enflasyonu son çeyrekte çok daha olumlu bir konuma taşımış olacağız dedi.
Yani aslında başa dönerek faiz neden enflasyon sonuç değerlendirmesini hatırlatan bir yaklaşım sergiledi. Erdoğan'ın bu yaklaşımı ekonomistler tarafından cahilce bir tutum olarak yorumlanırken bu yaklaşımın siyasi yönü sürekli görmezden gelindi. Şöyle bir düşünmek lazım. Erdoğan ne zaman faizleri aşağıya çekip kredi musluklarını gevşetti? Ya seçim öncesi ya da bir erken seçim hesabının olduğu dönemlerde. Yani mesele ne Nebati'nin başarısızlığı ne de Erdoğan'ın cahilliği. Tamamıyla bir siyasi tercih var arkasında. Tıpkı şimdi hepimizi açlığa mahkum eden politikalarında siyasi tercih olması gibi. Nurettin Nebati seçim sürecinde Ekonomi Bakanlığı'na getirildiğinde attığı her adım ve yaptığı her konuşma mizah konusu edildi. Görüntüsünden el, kol, göz hareketlerine kadar tam anlamıyla bir komedyen gibiydi. Ama aynı zamanda ülkeyi batırma pahasına Erdoğan'a seçim kazandıracak ekonomi politikasının da uygulayıcısıydı. Seçim öncesi görece düzelme, tüm siyasetini boş tencere üzerine kuran muhalefeti boşa düşürdü. Bir de buna altılı masada yaşananlar eklenince seçim Erdoğan'a altın tepside sunulmuş oldu. Bu yüzden Erdoğan'ın açıklamaları önemliydi ve sarf edilen cümle iki bin yirmi ikinin ikinci yarısını hatırlatır cinstendi. Erdoğan otuz bir Mart seçim yenilgisinden sonra yine en bildiği yöntemi devreye soktu. Toplumu gerçek gündemlerin dışına it, muhalefete oyalanacağı başlıklar sun, seçimin hemen öncesinde halkı ikna edecek ekonomik adımlar at. Tüm hikaye bundan ibaret ve maalesef birkaç seçimdir bu taktiği yiyen bir muhalefet var. Erdoğan'ın bu açıklamasından almamız gereken diğer bir mesaj da seçim tarihinin iki bin yirmi sekiz olmayacağıdır. İster anayasa tartışmasının parçası, ister Bahçeli'nin çağrısıyla olsun, Erdoğan iki bin yirmi sekiz öncesinde haydi seçime diyecek. Burada kritik nokta iktidar cephesinden çok muhalefet cephesinin ne yapacağıdır. Yerel seçimde büyük başarı kazanan ve birinci parti durumuna gelen C H P yaklaşık üç aydır siyasetin merkezine oturmuş durumda. İYİ Parti'nin çözülmesi, meclis muhalefetinin etkili olamaması, C H P'nin çizdiği çerçevenin muhalefetin de sınırlarını belirlemesine neden oldu. Bu durum en net biçimde bir Mayıs günü Taksim'e girmek için çağrı yapan DİSK'in tavrında görüldü. C H P'nin sınırları hem mecliste hem sokakta toplumsal muhalefet üzerinde daha baskın olmaya başladı. Buna bir de C H P'nin normalleşme taktiğinin galibiyet ve değiştirme iradesinin rüzgarını kesmesi eklenince ülke yangın yeriyken bile Erdoğan'a hareket alanı sağlanmış oldu. Toplumsal muhalefetin önünde dalga kıran pozisyonuna dönüşen iktidarla müzakere sürecinin uzaması halinde çok açık ki istikşafi görüşmelerin ya da başkan adayı kim olsun tartışmalarının ardından gelen seçimlerde ne olduysa o olacaktır. Erdoğan'ın tek ve uygulanabilir projesi bu.
Bahçeli ile ortaklığa mecbur olan Erdoğan'ın başka bir hamle şansı yok. Kısacası tüm umudu yine muhalefette. Toplumsal muhalefetin her şeye rağmen Erdoğan karşısında duruşu ve onu geriletme kabiliyetinin sırrı rejime duyduğu güvensizlikte saklı. Son kamuoyu yoklamalarına göre ülkenin yüzde yetmiş dördüne yakını durumdan memnun değil. Yine yaklaşık yüzde altmışlık kesim sorunun kaynağı olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini işaret ediyor. Bunu da eline geçen her fırsatta gösteriyor aslında. Yurttaşın bu reaksiyonunu iktidar blokunun görmesine ve rejimde reform sözlerini etmeye başlamasına rağmen muhalefet kulağının üstüne yatmaya devam ediyor. Bilerek ya da bilmeyerek saray rejiminin devamından yana bir görüntü veriyor. Oysa Erdoğan'ın tüm gücünü rejimden almasına ve halkın bu kadar net bir şekilde karşı durmasına rağmen başta C H P olmak üzere meclis muhalefetinin bu tutumunun günün moda deyimiyle rasyonel olmadığı çok açık. Yoksulluğun, demokrasi dışı uygulamaların, dış politikada yalpalamaların, gericiliğin arkasında saray rejimi var. Bu sistem doğası gereği kriz üretir. Sorunun kaynağına karşı mücadele etmeden sadece yarattığı problemle uğraşılırsa hikaye tamamlanamaz. Sonuçta saraydaki koltuk öyle ya da böyle dolar. Ama ülkenin aydınlık bir geleceğe sahip olması ne sarayın ne de orada bir koltuğun olmamasına bağlı. Meclis muhalefetinin de düğümlendiği yer burası.